Selamünaleyküm değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Black Wolf kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi ben çok şükür sizin de iyi olmanızı isterim. Bugün sizlerle birlikte farm oynuyoruz. Şöyle bir build'im var. Bu şekilde. Şöyle bakalım. Oo, batarya 250. Güzel. Ağırlık verdi la 2 dakikada. Kaç kilo ki bu? Şey, 12, 12,5 gibi bir şey. Oyun Steam'e 3 gün önce falan geldi ya. 2 gün ya 3 gün.
Beyler 50 binlik bir yelek geldi.
İyi alan. Ne ismi?
Body ne? Sentry 3 Armored Chest.
Ha, o hem şey, hem armor hem de chest ring. Hem hücum yeleği hem de çelik yelek. Bu ne ya?
Ya yeni yeni oynuyorum ya oyunu, o yüzden bilmiyorum pek.
Bu arada değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim, İbo oyuna yeni başladı. Ya normalde daha önceden biliyordu oyunu da Steam'e gelsin ondan sonra beraber oynarız falan dedi. O şekilde yeni başladı. Yavaş yavaş beraber gelişiyoruz işte.
O 25'lik
Chill takılıyoruz yani, para amaçlı. Olabildiğince loot yapacağız. Haritanın her tarafına bakacağız. Umarım güzel bir video çıkar sizin için. Ne oldu lan? Kapak fotoğrafı. Bende nerenin anahtarları var? Barn Office. Stables Warehouse. Barn Office'e gitmeyek boşuna GTC'ye. Veya gidersek açmadılarsa açarız. Stables keselim. Boşsa girelim.
Tamam.
Motel kesek.
Motel kesek mi uzaktan?
Uçak savara gidek mi yoksa şu yükseltiden mi kesek?
Gidek gidek gidek, uçak savara gidek.
Uçak savarı da ortada oluruz ama.
Yok ya be. Aynen. Buradan kesek işte şuradan falan.
Tamam. Ağacın arkasına cover alın bak.
Geliyorum.
Ben şu taraflara bakıyorum.
Şu oda valizi açmamışlar.
Ben şu taraflara bakıyorum.
Ben şöyle baktım.
Botları olabildiğince saldırmayın. Ses vermeyin. 3 mermi sıkmışım lan ben bu silahtan. Ne ara sıktım lan?
Şeyde olabilir. Gördüğümüz adam vardı ya.
Merdiven bakıyorsunuz mu?
Ben bu tarafa bakıyorum.
Ben
Rushlasak mı?
valla rushlarsak mefta olabiliriz de.
Bayıldı. Bayıldı, bayıldı, bayıldı.
Nerede?
Kapıyı örttüm, bayıldı.
Merdivende birini öldürdüm.
Ben de burada birini öldürdüm.
Merdiven bura mı?
Bayıldı. Şu an bayıldı.
Benim işaretlediğim yerde.
Pustum, arkadaşı yardıma gelirse vuracağım.
Şurayı mı diyorsunuz?
Bayıldı mı? Öldür öldür.
Orayı mı diyorsunuz?
O ne?
Adamda ne ruh varmış bakalım.
Lan 1 milyon tane merdiven var, hangisini diyorsunuz ya? Berat bot lootlama.
Hiçbir şey yokmuş.
Oğlum bottan ne bulmayı planlıyor?
Benim öldürdüğüm şurada biri vardı.
Büyük ihtimal bunlar bodrum kaçtı. Dikkatli olun.
Ben bir sürgücel basacağım.
Tamam şurada bas istersen. Çok açıkta kalma. 2 dakika şurada bir yer lootluyor ya. Oo. Hiç fena değil.
Hiç adam gördünüz mü?
Bodrum. Bodrum mutfak çıkışı ya bot ya bir adam var. Gelmeyin, ses yapmayın. Ben ses vermeden adam çıkarsa alırım.
Caps lock basmaya gerek yok herhalde.
Caps Lock'la da duyuyorlar.
Hı.
Harita açma sesiniz bile duyuluyor bu oyunda bak. Dikkatli oynayın.
Kapı mı kapandı, sen mi kapattın Mehmet?
Bodrum inek gelin. Ben kapatmadım kapı. Orası zaten kapalıydı ki.
Kapalı mıydı?
Bir dakika bir beklesenize.
Bende şey var. Adam gösteren şey var.
Bekle
14 metre ötemizde biri varmış.
ben şu an Bodrum'dayım.
7 metre dibimizde.
Şuraya dikkat edin.
Göster.
O aletin doğru olduğundan şüphe ediyorum ben ya. Hiçbir yerde adam yok ki oğlum.
Yo, arkamızda diyor. Yukarıda mı lan bu?
Olabilir.
3 lira pik atak.
Dikkat et. Dedi. Şu odada mı? Yok.
Yok la.
Bu odalardan birinde olabilir.
Şurayı bir alayım.
Gel. Beyler arka yerse çok kötü olur o ya.
Arka zor ya. Ses vermeden gelemez. Kulaklığım iyi. Yani iyi dediğim ortalama bir kulaklık. Alırım. Caps Lock bassa da alırım yani. Vareos açayım mı ben?
Aç istersen.
Ses tablet açmışlar mıdır ki? Ya köprüdeki darlıyor ya. Aldım artık, yoksa o bizi çok darlayacak. Wrestling Office bakın.
Aha biri var.
Nerede?
Şu şeyin içinde. Burada. Ama bot da olabilir. Bot bot.
Bottur ya.
Bot bot.
Şu kuleye bakın ha. Bot bot. Cover top da olabilir ha. Normal oynuyor. Of, kötü oldu bu. Bota gösterme.
Silah. Öldü olarak mı gösterecek?
Bir şekilde şey yaparız ya. Şuradan adam geçti demin. Büyük ihtimal şu tepeye çıkacak. Stables mi alsak?
Olabilir.
Gel stables kaçalım 2 dakika ya.
Ya boş ver ya. Ya bıçak da olur, doğru. Oh.
Keşke silahını atsaydım. Almamışlar mı la burayı?
Mis gibi çanta aldık, boş gidiyor. Açlık verdi. Berat nereye öğreneyim?
Fark etmez.
Nereye gideceğiz?
GTC mi gidelim?
GTC bakayım istersen.
He?
GTC bakıyorum. GTC temiz.
Gidek o zaman.
Tamam. Biz gidene kadar dolar mı bilmiyorum ama. Büyük bir şey var ha, silahtır kesin demeye kalmadı silah.
720K şu an çıkarmış.
Adam akıllı bir şey çıkartmıyor ya. Ben şikayetçiyim bu oyundan. Gel şu eve de girek. Belki bir şey çıkar.
Ne? Evet, bu kameralar ne kadar? Yan mı?
Ne kadar derken?
Ya böyle şey kamerası. Bak gel. Alps ne acaba? Bir tane şundan, bir tane bundan, bir tane bundan.
Ha bu kameralar mı?
Ne alsın? Hı hı.
20 herhalde.
Bir de ne alayım? Dinocular sadece. GTC mi gidiyoruz?
Bir gidelim bana. Barnas'ı açmadılarsa açarım.
İbo'nun bu arada bağlantısı koptu. Değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Maalesef. Ondan dolayı İbo şu an aramızda değil.
Bu da ölmemiş.
Oo, bir tane gerçek adam almışlar burada. Dikkatli ol. Adamın iliğini kemiğini sömürmüşler ha. Hiçbir şey yok.
Gerçek mi?
Değil la bot. Benim aim'im niye bu kadar kötü la? İşte gerçek biri. Da pompalı dolduruyor.
Lan bu çatıdaki bot bile ölmemiş.
Daha almamışlar mı la onu?
Dur şurada.
Bekle, unlock diyor. Açılmamış daha.
Ama
Botmuş ya.
o daha bura
Daha buradaki botlar ölmemiş oğlum, öyle düşün.
hiçbir yer lootlanmamış. 10 dakika kaldı.
Çıkış şura zaten oğlum.
Ben de Ral Military buldum ya adamda. O olmasa 500K falan aracı.
Bu ne ya? Hiçbir şey yok oğlum. Maça züğürt girdik, züğürt gidiyoruz ya.
O zaman AR-57 alacağım.
Selamünaleyküm değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. İkinci maçtayız. Loot'tan zondayız bu sefer. Kill atacağız. Yani para tekrardan kovalayacağız. Nereye gidelim?
Fark etmez ya.
Loading araya alak mı?
Alabiliriz.
Yine aynı M4'te devam ediyorum. Önceki maç ölmediğimiz için aynı loot. Bir kaskı değiştirdim. Ind 200 aldım. F70 yerine. Lookdown oynayınca. Ya çok bir fark etmiyor ama olsun, en azından bir mermi bir mermidir yani. Bir mermi sektirirse yeter bizim için.
Bosslar ya.
Ben bir safe alayım. Sağımızda galiba gerçek adamlar var. Bak, botlarla çok uğraşıp ses verme. Kaç saniye kalmış? 5.
Ah ah ah, ölüyorum ölüyorum. Bayağı yedim.
Nerede?
Önümüzde önümüzde. Ah ah, 3 kırık. Yardım et.
Oo, iyi vuruyorlar.
Dokun söyleyeceğim.
Aldım aldım.
Ah.
Takım arkadaş var mıdır bilmiyorum ama.
Ben şu odaya geçip surgicel basacağım.
Ben de geleceğim, bir can basayım, mermi dolu mu? Set çekmiş bir de ya, kaskı da yok. Yazık. Oğlum kafa tutturamadım ki bir. Tam kafasına nişan alıyorum, adam sıkıyor.
Bana bayağı vurdu ya.
Tam seyfi alıyordum, tamam mı? Sana biri böyle arka arkaya sıktı ya. Laps diye <laughs> ne oluyor lan diye bir kalktım.
Var ya, surgiceli de az aldıydım he. Üçlü surgicelim vardı. Bitti surgicelim. Bitti Allah'tan bir tane daha aldım.
Bende 6 var.
Surgicel mi?
Hı hı. Bir dörtlü iki tekli. Şunu niye aldım lan? Bak, hiçbir şey yok. Şu adam tekse şu adamı lootlayayım ben.
Medkitleri bana atsana ya. Medkitim kaldı.
Şarjörde mermi kalmamış la. Tamam, sıkıntı yok.
Nerede?
Medkitleri al. Adam bu arada şey.
Nerede lan?
Şuradan aldım. Adam bu arada şey ha.
He, şeyden aldı.
Set.
Mehmet'in, ben de Mehmet'in seyfine çökeyim.
Set çekti.
Ben de Mehmet'in seyfine çöküyorum.
Safe aldım ki ben.
Almış lan şeyi.
Safe aldım ki ben. Adamı vurdum. Hemen safe'e koştum.
Adam akıllı da bir şey çıkmadı zaten.
Zaten
Bak bak. Nasıl düşmüş. Oo, M16'sı varmış lan. Sevmiyorum da pahalı silah satarım. O ne lan, biri geliyor.
ben değilim.
Berat şurada adam var. Dikkatli ol.
Tamam geleceğim.
Bunları al.
Ya buraya çıkılmıyor mu ya?
Senin için medkit bıraktım oraya ha.
Nereye?
Adamın üstüne. Çantayla Rap Simple'ı alıyorum.
Al al.
Sana lazım mı?
Yok bana lazım değil.
Tamam.
Bandaj varmış.
Mermisine bakalım. Büyük ihtimal 1 ya da 2'dir ya. Oo, A1 kullanıyormuş oğlum. A1 iyidir.
Aa, Mehmet.
Hı.
Şurada bir ses var. Bize mi geliyor acaba?
Oradaki sesi biraz önce ben de aldım da. Bottur ya.
Benim body armor bayağı gitti ya. 37 kaldı.
Of bu ne ya.
Yolda biri var. Bot.
İçeride olabilirler bu arada.
Evet, tahta sesi geliyor da. İçeriği göremiyorum ki ya.
Ben şuraya bakıyorum. Kapıya.
Ben içeri bakıyorum. Ya bot. Botu öldüreyim ya.
Bot fırladı şuradan bir tane. Gel içeri rushlayak. Şura açılmamış. Şu içerideki. Sağımızda adamlar var.
Onu ben alsam mı?
Tamam al istiyorsan.
Gerçek olabilirler.
Gerçek değildir lan, bot işte. Ya bir şey çıkmıyor ki oğlum ya.
Ne çıktı?
25K çıktı top.
Benim burada bir görev varmış, onu bir yapalım. Lan!
You brought this upon yourself.
Niye kabul etmedi?
Way.
Hı?
Kabul etmedi.
Ama.
Çok bekledim ya bota. Bu arada değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim, siz de yapabilirsiniz.
Hı.
Ayarlara girdikten sonra Game'den Focal Point diye bir şey var. Onu açıyorsunuz. Hemen sistemin üzerinde.
Aşağılarda
Yok, hemen yukarılarda ya. Focal Point. Bu arada oyunu eskiden beri oynuyorsanız 3. sezon yani Steam'e çıkmasıyla birlikte oyundaki yazı fontu bozuldu. Şu an bu düzeltilmiş hali. Bunu da
Focal point mi?
ne?
Focal point mi blur mu?
Focal Point ya.
Point.
Ha. Yazı stili bozuldu, yazı fontu. Onu da düzeltmek için her maç şuraya geldikten sonra ayarlarınızı bir kez safe'liyorsunuz. Düzeliyor. Menüde de kullanmak için sürekli safe'lemeniz lazım ama. Yani menüye çıktınız, safe'liyorsunuz. Maça girene kadar kullanıyorsunuz onu. Maça girdiniz, menüye çıkana kadar kullanıyorsunuz, safe'lersiniz. Yani yazı fontundan şikayetçi olan varsa biz de şikayetçiyiz. Hiç iyi yapmadılar ama.
Oo, bot sürü bot gibi var.
Boss ekibi la.
Large camping'i var adamın. Botun.
Komutanı alıyorum ben.
Don't blame me. You did this to yourself. Y es tu culpa.
Bunlar fena vuruyor ha, dikkatli ol.
Şey alsana large camping'i.
Alacağım alacağım.
This upon yourself. Es tu culpa, güey.
Mehmet, botların lazeri oluyor mu?
Ya boss ekip bunlar olabilir. Bilmiyorum.
Az önce önümden bir şey geçti de ondan.
Vallahi her şey olabilir. İnan ki. Bilmiyorum.
You are a brave one.
Dur lan, nasıl yapacağız? Ne yap? Large Camp 2 büyüttüler mi lan? Eskiden daha küçüktü sanki bu.
Kaçlık? Lan.
Ne?
Kaç kapasiteli?
28.
Abo! O ne la? O boss ekibinin botu muydu yoksa gerçek miydi o?
Bilmiyorum işte. Gerçek.
Te encontré.
Mehmet gerçek. Mehmet. Mehmet ahırda öldü. Mehmet biri daha var. O da öldü. İkisini de öldürdüm.
Ahır nere la?
Ahır işte. Ah Mehmet biri daha var. Mehmet yardım et. Mehmet body armorum yok. Yardım.
Nerede?
Burada burada. Beni görüyor.
İşaretle.
İşaretledim. Dikkat et ha, beni gördü.
Lan nerede nerede?
Ne bileyim görmedi.
Lan
Aa öldüm.
Geç kenara.
Geçtim. Gel beni canlandır.
Tutuyorum seni.
Tamam. Sana bombamı atayım.
Bekle, bomba var bende.
Bende de var. Body armorum yok. Hayır.
Of, öldüm ben. Çok pis vurdum ama ya.
Body armorum yok.
Ya bomba bize sekti. Sekmeseydi ben onu alırdım ya.
O yakında mıydı? Ona göre body armorunu alacağım.
Yakında galiba. Al hemen benimkini al, al. O iyi değil. Benim envanterimde bir tane daha body var. Onu al. O iyi değil. Seni öldürür oğlum. Solunda geliyor.
Geliyor.
Caps Lock'ta geliyor. Eğimini biraz yukarıda tut. Eğimini yukarıda tut.
Yok. Öldü mü? Hayır mermim bitti ya.
Of.